Tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Aklınızdaki kişinin anlık enerjilerine, bak anlık enerjiler derken anlık hislerine, yani tam şu anda sizinle ilgili ne hissediyor? Bugün içinde alabilirsiniz. Zamansızdır videolar. Ne zaman denk gelirseniz o zaman için ben niyetimi aldım. Ve her ilişki tipi içinde uygundur. Hadi bakalım başlayalım. Andaki hislerine bir bakalım. Dediğim gibi ilişki tipiniz her ne olursa olsun. Karşı tarafı baz aldım ben. Ne çıkarsa gerçekleri görmeye hazırsanız <laughs> ben de hazırım. Evet. Destemizi ısıttık. Hadi bakalım. Önce şey bakacağız arkadaşlar. Kendi günceline şu an, tam şu anda kendi alanında ne durumda? Ondan sonra zaten konumuz andaki enerjilerde. Sizinle ilgili duruma bakacağız. Şu an ne durumda? Ay bu kart takip, <laughs> birilerini takip ediyor. Uzaktan uzağa takip ettiği birileri var. Kara kara düşünüyor. Diğerleri de gelsin. Aa, bir zıtlaşma var burada. Yalnızım, kurtar beni diyen birisi var. Yıldız. Şimdi bu kişi kendi güncelinde, kendi anlık enerjilerinde bir zıtlaşma içinde, çevresiyle, sizinle olabilir, çevresiyle olabilir. Böyle kılıçlar çekilmiş, sen misin ben miyim? Bir yarış var veya bir anlaşmazlık var. Yarış demeyeyim. Bu ailesiyle olabilir, bulunduğu, bulunduğu ortamdan memnun değil. Çevresinde kim olursa olsun, ne olursa olsun yalnız birisi, yardıma ihtiyacı olan birisi, bulunduğu yerden uzaklaşmak isteyen, kara kara düşünen, bu ortamdan çıkmalıyım diyen. Şu da olabilir, duygusal, kendi şu an bulunduğu duygu durumundan da memnun değildir. Ondan da çıkmak istiyor olabilir psikolojik anlamda. Ama gerçek anlamda bulunduğu ortam bu kişiyi memnun etmiyor. Şu an bulunduğu yer memnun etmiyor. Yalnızım diyor. Sürekli çatışma içindeyim. Uzaktan uzağa takip ettiğim birileri var. Sosyal medya aracılığıyla veya gizli gizli takip ediyor bile olabilir aynı ortamdaysanız. Ve yıldız, böyle bir popülarite durumu var. Yani etrafında kalabalık olsa bile arkadaşlar ben şunu aldım. Sanki böyle şey istiyor bu kişi. Pohpohlanmak istiyor. Herkes beni sevsin, herkes beni istesin. Yani e, popüler olmakla ilgili bir gündemi var. Belki eskiden çok popülerdi, etrafında çok insandı. Şu an çok fazla kimse kalmadı. Daha yalnız hissediyor kendini. Belki siz onu bıraktınız. Sizinle ilgili. Evet. Bir şans istiyor. Şu yalnızlıktan kurtulmak için de bir şans ister durumda.
Bir, birileriyle iş konusunda olsun, belki sizinle olsun bir çatışma içine girmiş sanki. Hadi bakalım sizinle ilgili. Kapalı alacağım. Uyuyanlar olabilir. Onu da yazıyorsunuz kartları karıştırırken <laughs> uyumuşum diye. O kadar da değil ya. <laughs> Evet, yani sanki yarım saat kart mı seçiyoruz arkadaşlar? Arada zaten çenem susmuyor. Ay bunu kapalı alacaktım. Bakın açık almışım. Bunları kapalı alacağım. Uyuyabilirsiniz. O kadar kısa. Ben hayret ediyorum, bazı insanlar böyle kısa sürede uyuyanlar vardır ya, olmadık ortamlarda falan. Nasıl rahatlık. Öyle rahat olmayı çok isterdim açıkçası, varsa <laughs> yazabilirsiniz. Hani beş dakika içinde bile işte çok farklı ortamlarda uyuyabilen insanlar vardır ya. Evet. Sizinle ilgili oh, yoğun bir düşünce hali var. Burada da zaten güzel yüzlü birisini düşünüyor. Elmastan daha kıymetli, altından daha kıymetli birisi var dedi. Kafası yanmış düşünceden bu kişinin. Bu sefer alev ha, tarotlarımız var tabii ki. Siz çok kıymetlisiniz onun gözünde. Sizinle ilgili anlık hisleri dedik değil mi? Düşünce, hisler. Sizinle ilgili konuya fazla odaklanmış bu kişi. Haber mi alamıyor? Böyle bir takip durumu da var acaba. Bu sefer şöyle bir farklılık yapacağım. İkinci sırayı açık alacağım. Hmm, ikilemleri çok fazla var. Kalsam mı gitsem mi? Gelsem mi gelmesem mi? O mu bu mu? Kılıç doku. Ay bunu kapalı alacaktım, açık aldım. Bakar mısınız? Ay çok acı çeken birisi var. Vicdan yapan birisi var burada. Evet. Deste altında ne var? Değnek prensi. Yani böyle adım atmak istediğin eğer haberleşme yoksa, adımlaşma yoksa adım atabilir, adım gelebilir. Ama bu adım çok zayıf. Zayıf adım atmış, büyük bir sonuçla bekleyen birisi var sanki. Veya böyle bir durum var. Belki de sizden adım bekliyordur. Yani sana yükseliyorum diyor ama böyle çocuk gibi acemice, toy enerjilerde. Hisleri dedik, andaki hisleri dedik. Kapalı, kapalı. Şu kısmı merkezi bu sefer açık alalım, onu da açık alalım. Aa, hiçlik duygusu içindeyim diyor. Çok, çoğu insanda var değil mi? Boşluk duygusu, hiçlik duygusu hepimizde olabiliyor.
Güven. <clears throat> Evet. Bilinçaltında güven problemleri yaşayan, güvenle ilgili sorun yaşayan birisi var. Size güvenmekle ilgili belki kendi sizin güveninizi sarstı. Acaba tekrar bana güvenir mi gibisinden soru işaretleri oluşuyor olabilir kafasında. Fakat bu kişinin hayata, çünkü burada da ikilem gelmişti ya, seçimlerle ilgili, hayatla ilgili bir takım güvensizlikleri de olabilir. Kapalı, kapalı, kapalı. Bunu açık alacağım. Yönünü bulmaya çalışan birisi var net burada. Yönü sizsiniz. Fakat yönü şaşmış gibi kır... Aha. <laughs> Pusula kartının deste altında ne var? Yüzük. Şimdi arkadaşlar bir bağ var ise bu kişinin evlilik blokaj oluşturur olabilir. Hayatındaki diğer kişi blokaj oluşturur olabilir. Değilse tabii ki bu olmak zorunda değil ki. Niye olsun? Yani bazı arkadaşlarım için var. Evlilikle ilgili, bağlanmayla ilgili bir korkusu olabilir. Veya böyle bir teklifle gelecektir. Ama kendine güvenemiyordur bu kişi. Bakın kartlara. Gördünüz mü? Deste altında ne çıktı? Bakın tilki var. Çünkü ve baskı altında hissediyor kendini. Bir teklifle gelmesi gerekir ama büyük bir baskı hissediyor ve tilkilik düşünüyor. Tilkilik yapmayı planlıyor. Daha da altta o geldi. Hadi bakalım. Sizinle ilgili andaki hisleri. Bugün içinde alabilirsiniz. Kapalı alalım. Kapalı alalım. Bize ipuçları veriyor açık kartlar. Kapalı. Burayı açık alacağız. Aile sorunları var. Evet. Aile, anne babası baskı yapıyor olabilir bu kişiye. Çevresi, çevre baskısı olabilir. Kendine zaten güvenmiyordur. Sizinle ilgili konu çok odağında fakat yani farklı bir şekilde yoldan gitmeye bu sorun var arada belli ki bunu çözmek istiyor. Fakat aile baskısı, aile sorunları çok fazla. Aileyle ilgili konular, işte çocuklarla ilgili konular, evli ise bakın çok istisna, bazı arkadaşlarım uyacaktır. İşte evlilik konusu, işte aile konusu, eşi vardır, çok sorumlulukları baskı oluşturuyor olabilir veya burada bir bağlanma korkusu, bunların üstesinden gelebilir miyim gibisinden kendine güvenle ilgili korkular da var burada. Bazı arkadaşlarım için evliliğin önünde işte anne baba engeli veya hani yeter aile kurmakla ilgili yetersiz hissediyor olabilir. Çünkü yetersiz bir prens geldi burada. Yetersiz şu anda. Yüzük yüzük. Hadi bakalım. İkinci kez geldi. Altta tilki var.
Hisleri ne? Aslında siz onun eşisiniz bir taraftan arkadaşlar. Siz onun eşisiniz. Fakat yüzük konusu nedense bağlanma konusu çok fazla, detaylarını şurada göreceğiz bu kişiyi. Yürek. Çünkü bir çapkın var. Tabii ki mevcut konumunu da bozmak istemiyor bu kişi. Anladım ben. Mektup. Ve çok güzel, bakar mısınız şu ikiliye? Şöyle tutalım, enerjisini alın. Bir haber, haberleşmek, yazılı iletişim özellikle, görüşmek. Aa, bir çapkın var merkezde arkadaşlar. Zehir. Ailesi bu kişiye çok blokaj oluşturuyor arkadaşlar. Net aile sorunları bakın. Blokaj oluşturan, o kişiyi zehirleyen, o ortamdan uzaklaşmak istiyor zaten. Ailesi, bulunduğu ortam, anne babası, çevresi veya işte çok istisna başka bir bağı vardır. Bir eş, eş de olabilir, eş olmak durumunda değil. E, ciddi ilişki yaşadığı birisi vardır veya çocukları vardır. Bu, bu, bu alanda men, e, mutlu değil. Biraz tesbih çeken birisi var sizinle ilgili konuda veya bu sorunlarla ilgili. Hadi bakalım. Anlık, anlık hisleri ne? Bugün içinde alabilirsiniz. Cevheri Cihan. Bunlar kapalı almıştık. Tılsım altılısı. Sadakat. Romantik erkek. Wow. <laughs> Bakar mısınız aynı yerde çıkan kartlara? Flört. Yani bir teklifle gelecek fakat bir prens çıktı. Şimdi burada ne diyor olabilir arkadaşlar? Anlık hisleri. Evet, sana romantik duygularım var diyor. Net. Romantik duygularım var. Seninle flörtleşmek istiyorum. Seni istiyorum. Sen çok güzelsin. Sen her şeyden değerlisin diyor. Ama burada alma verme dengesi, Boğa burcunun kartı alma verme dengesinden bahsetti. Ne verdim, ne aldım. Burada alma verme dengesi bozulmuş. Sanki böyle evet bunları yapması gerekiyor. Bir teklifle gelmesi gerekiyor. Romantik işte kalbini size açması gerekiyor. Siz çok değerlisiniz. Fakat bunu sanki çok yapamamış. Neden? Prens edasında. Bakın teklifle gelmeyi, size sadık olmayı, iki tane versiyon söyleyeceğim burada. Hangisi size uyuyorsa. İstiyor. Romantik teklifle gelmek, duygularını sunmak. Bunu tam yapamamış. Evet, flörtleşmek istiyor ama ötesinde size sadık olmak. Çünkü siz çok değerlisiniz. Size bir teklifle gelmek istiyor bu kişi. Fakat benim burada anladığım biraz aileyle ilgili sorunlar var. Bağlılıkla ilgili sorunlar var. Bağlanmakla ilgili korkular var. Şu an flörtleşelim. Neredeydi? Evet, e, flörtleşme aşamasında kalıyor. Yeterli düzeyde size gelemiyor. Çünkü bir değnek prensi gelmişti. E, fakat Aslında özünde buradaki niyet size sadık olmak ve yani bir teklifle gelmek. Uzun vadeli bir ilişki düşüncesi var bu kişinin sizinle ilgili. Güven sorunlarını veya ailevi sorunları aşması gerekiyor. Biraz cesaretsiz, biraz sabır telkin eden, yani sabreden, zamanı gelecek diyen birisi. Zamanı sevmiyorsun. Şu an o yüzden uzaktan takip ediyor. Bazı arkadaşlarım için onu çok aldım. Onda evet, romantik duygularım var. Sen tam evlenilecek kişisin. Sen bana sadıksın. Çok değerlisin. Ancak yüzük bağı yüzünden, yani başka bir bağı var ise, işte hayatında başka birisi var ise burada o alana sadık olmam gerekir. Evet, sen de değerlisin, sana romantik duygularım da var. Fakat senin istediğin kadar sana gelemiyorum şu anda. Flörtleşmeden bahsediyor. Ancak böyle seni istiyorum, sen beni heyecanlandırıyorsun, flörtleşme aşamasında kalabiliyorum diyen birisi var. Anlaşıldı değil mi burası? Çünkü sadık olması gereken bir yer var. Bağı olan bir yer var. O yüzden size fazla veremiyor. Ve böyle e, romantik duyguları da var aslında size. Bu şekilde flörtleşmek istiyorum, E, çoğu zaman uzaktan takip ediyorum diyen de birisi var. Bu ikinci versiyondu. Diğer versiyon, dediğim gibi hangisi size uyuyorsa hikayelerini siz biliyorsunuz. Bağlanma korkusu var. Aslında niyeti ciddi. Ciddi, bazılarına ciddi teklifler gelebilecek, gelecek olabilir. Cümlemi düzgün kurayım. Fakat biraz güven sorunları yaşayan, biraz zamana ihtiyacı olan birisi var. Güzel geldi enerjileri. Hadi bakalım, güzel dedim ya. Şimdi şurası yol. Evet, zaten şurada da bir yer değişikliği, mesafe, değnek ikilisini de görmüştük. İkilem var, biraz bekleme, masumiyet. Evet. Eril enerji, gerçek aşk ve yürek. Ya yüreğinin cesarete ihtiyacı var bu kişinin net arkadaşlar. Cesarete ihtiyacı var. Bunun için de sabır planlar yapıyorum diyor. Aranızda mesafe varsa bunu sorun edenler olabilir. Bazıları için çocuk sorunları olabilir. Siz ona yeterince böyle şeyde bulunmuşsunuz. Biraz da egosu var ya. Ben, ben de yakışıklıyım, fena değilim veya ben de çok güzelim diyen. Fakat gerçek aşkım sensin. Seksüel çekim de var. Arzu, istek de var size karşı. Ee, ve fakat biraz mesafeyi sorun ediyor olabilir. Bununla ilgili planlar yapmam gerekir. Mesafeleri nasıl aşacağız? Evet, bir taşınma durumu, yanınıza gelmek, yer değişikliği sizin ya da oraya gelmeniz. E, bulunduğu yerden memnun değil birisi var. Burada yüreğini ortaya koymaya isteyen, seksüel çekimi çok fazla çünkü masum da bir durum var burada. Gerçek aşkım sensin diyen ve bir plan yapan birisi var. Yüreğini ortaya koymakla ilgili plan yapan birisi var. İyi geldi arkadaşlar kartları ya. Samimi geldi bu kişi şuraya kadar. Fakat hatta şu kısım biraz yakın geçmiş veya şu an olabilir.
Daha doğrusu şu an hani bunları aldınız ya da yakın geçmişte yaşamış da olabilirsiniz. Şurası biraz daha hafif, evet anlık enerjiler dedik ama yakın gelecek enerjilerini de e, yansıtıyor olabilir. E, burada eğer bu kişinin bağlı olduğu bir yer var ise arkadaşlar, kendini baskı altında hissettiği, engelleriniz olan bir ilişki tipi var ise bu kişi yüreğini ortaya koymak için planlar yapıyor bakın. Size yükseliyor, size yoğun bir çekim hissediyor bu kişi. Arada aynı zamanda hem aşk var hem e, masumiyet var. Siz onu çünkü o kadar iyi geliyorsunuz ki masum iki tane çocuk düşünün. Kız çocuğu bakın ikna etmeye çalışıyor. O diğerinin morali bozuk, onu teselli ediyor. Siz bu konumdasınız. E, aranızda engeller var ise, dediğim gibi o kişinin hayatında birisi var ise bu durumu düşünüyor, planlar yapıyor. Uzaklık, mesafe veya engeller var ise cesarete gelmeye çalışıyor ama bilin ki onun gerçek aşkı sizsiniz. Aşk var, ne diyeyim yani şurada bunu da bakar mısınız? Yüreğini ortaya koymak isteyen birisi var. Çok güzel. Bu kişiden evet Koç burcunun <clears throat> Koç burcu evet burçlarda para, kılıç dokuzlusu, ikizler geldi. Hiçlik. Evet. Arkadaşlar bu şekilde başladı. Bu şekilde ben şey gibi aldım. Şurayı yapmak istedikleri gibi aldım. Aslında içinden böyle geçiyor. Size hissettikleri bunlar. Fakat uygulamada sorunları olan birisi gibi. Özellikle engelleri var ise, bağlanma korkusu var ise onları görüyorum. Güvenle ilgili problemleri var. Burada bir çapkın geldi arkadaşlar. Aranızdaki durum bu riskli bir durum. Veya ilişkiyi risk olarak algılıyor. Öncesinde bir kötü tecrübesi olduysa, insanlara güvenle ilgili sorunlar yaşıyorsa, evet sizinle ilgili konuyu çok düşünüyor. Fakat şu an kendi bulunduğu ortamda iyi değil bu kişi bakın. Ortamı her neyse, işiyle ilgili sorunlar yaşıyor olabilir. Yalnız birisi, bulunduğu ortamda boşluk içinde olan birisi, para kazanması gerekiyor. Özellikle işle ilgili sorunlar olduğunu düşünüyorum veya parayla ilgili. Bir taraftan evi var ise, kendi alanı var ise o alandan memnun değil. Boşluk içinde size şey geliyor olabilir. Bunları bir çapkın formatında yansıtıyor olabilir. Sizinle ilgili işaretler alıyor. Belki de farklı alternatifleri var. Ee, ben onu öyle çok almadım. Vicdan yaptığı konuları var. Şu var. Sorumlu olduğu yer var bu kişinin. Sorumlu olduğu bir ailesi var sanki. Anne babası olabilir. Ortamı var. Burada sorunlar yaşıyor. Vicdan yaptığı bir alan var. Size geldiği zaman. Fakat her şey sizi gösteriyor. Siz bir taraftan risk konusu, şu çapkına kart seçeceğim. Yani niye bu çapkın geldi? Enerjiler biraz temiz geldi bana. Bu çapkın kartını niye verdi?
Ben şey diye düşünüyorum. Sizin o şekilde algıladığınızı düşünüyorum. Veya hani sorunları baskılamak adına bu tarz ben işte bağlanmaya gelemem. İşte zaten benim ailevi sorunlarım var gibi size kendini öyle yansıtıyor sanki. As- gerçekler öyle değil. Aslında zor durumda, bulunduğu ortamda memnun değil. Fakat bunu sizin bilmenizi istemiyor sanki. Hadi bakalım yine de bir soralım. Bu çapkın kartı niye geldi? Değnek onlusu. Evet, bu kişi çok acı çekiyor. Değnek üçlüsü. Çok arkadaşlar, bu kişinin sorumlulukları çok fazla. Yani korkuları çok fazla. Bekliyor. Beklerken bu şekilde yani bir idare etme durumu. Fakat bu enerji size çapkın olarak veya flörtöz tavırlar gibi yansıyor olabilir. Kendi güncelinde aslında burada başka birisinin enerjisini görmedim ben. Bekleme enerjisi var, plan yapıyor, program yapıyor. Korkuları yüzünden. Sorumlulukları çok fazla. Belki de bu bağlanmanın sorumluluğunu da almak istemiyor olabilir. Evlilik korkusunu da aldım ben biraz burada uyan arkadaşlarım için. Fakat sorumlulukları çok fazla. Yani korkuları çok fazla. Beklemeyi tercih ediyor. Beklerken de sanki siz başka alternatifleri de değerlendiriyor, enerjisini alıyor olabilirsiniz bu kişiden. Umarım anlatabilmişimdir. Evet. Büyü. Değnek sekizlisi. Buraya niye koydum? Ay, bu kart yaklaştırma. Yanılsama. Aldatmak. Ya burası biraz negatif. Bu kişi çok yalnız. Kendi dünyasında çok yalnız. Size siz ona yol gösteren, yön gösteren birisinin sanki böyle anlık, ani, anlık olarak enerjileri çok değişiyor. Biraz güven sorunları çok fazla. Biraz değil, fazla fazla güven sorunları olan birisinden bahsedebiliriz. Ama kötü blokajlar da var bu kişinin üzerinde. Kötü enerjiler de var. Haberleşmek istiyor. Sizinle konuşmak istiyor. Özellikle yazılı bir iletişim istiyor. Anlık olarak size yükseliyor. Fakat kafasında çok fazla kuran, çok fazla düşünen birisi arkadaşlar sizinle ilgili. Yanılıyor muyum onunla ilgili? Yanılmıyor muyum? Neden böyle hissediyorum? Acaba işte bir flörtöz tavırlar geldi ya. Geçmişte böyle tavırlar içine girdiyse, size yanlış yaptıysa, bunlar bu kişiye blokaj, blokaj oluşturuyor olabilir. Kendini iyi hissetmiyor olabilir. Sizinle haberleşmeye ihtiyacı var. Eğer haberleşmiyorsa ani bir iletişim gelebilir bu kişiden. Fakat size güvenle ilgili de sorunları var. Yani acaba emin olabilir miyim? Acaba yanılıyor muyum? Çünkü blokaj çok fazla var bu kişide. Aldatmayla ilgili bir blokaj var. Belki kendi zamanında bunu yaptı. Şu an yalnız. Siz geride duruyorsunuz arkadaşlar. Veya sizinle ilgili <clears throat> anlık yükseliyor, anlık haberleşiyor. Fakat iyi de değil bu kişi.
Tevafuk. Kılıç yedilisi. Ya arkadan tilki kartları çok geldi. Geçmişin izleri, yılan. Aile sorunlarını iyileştir, zehir. Ne bu arkadaş? İki tane yılan kartı geldi. Ya siz bu kişiyle iletişim kurmuyorsanız, artık mesafe aldıysanız ve daha koyduysanız bu kişiye karşı, sizin böyle sizinle ilgili acaba aldatma kartı da geldi ya. Sizin tepkisiz olduğunuz dönemde acaba başkaları mı var? Acaba beni istemiyor mu? Ama arada çok sorun var. Aileden kaynaklı bu kişinin enerjisini düşüren çok e, geçmiş kişiler var. Bakın, geçmişte sorunlar yaşadıysanız, geçmişiniz var ise bunlar tekrar gündeme geliyor olabilir. Veya sizinle ilgili hisleri dedim, çok büyük bir tartışma mı yaşadınız? Birisi yüzünden, başkaları yüzünden, bakın burada aile bireyleri yüzünden, <clears throat> aile sorunları yüzünden gerilmiş olabilirsiniz. Birbirinize kötü sözler söylemiş olabilirsiniz. Şu an bu kişi evet çok güzel geldi bakın. Hayalleri çok farklı, uygulamada akışa bırakma. İşte kılıç yedilisi, arkadan iş çevirme. Geçmişteki durumların tekerrür etmesi, geçmişiniz var ise, geçmişten sizi engelleyen birileri vardıysa, aranızı bozan aileden birileri vardı veya bağı olan birisi vardı ise bunlar büyük bir sorun oluşturuyor arkadaşlar. Aileyle ilgili konular çok fazla var. Geçmiş konular var. Bu kişinin enerjisini düşürüyor. Bakın ben de hop diye enerjim gitti. Kılıç yedilisi var. Yani arkadan iş çevirme kartı. Başak, Başak diyorum. Yay burcunun kartı vardı. Burçları unutmayayım. Evet, ikizlerin kartı. Kovanın kartı var burada. Evet. Ya size çok yükseliyor. Aşk, duygu ne varsa var. Fakat bu kişinin öyle bir şey var ki, modu var ki ya çevresinde aileden birileri ya geçmişte yaşanılan bir konu onu takıntı haline getirmiş olabilir. Birden düşmanca tavırlar içine girebiliyor. Sizi böyle düşman gibi görebiliyor bu kişi. Ya bir dakika. Şuraya üç tane kart alacağım. Çok enerjim düştü arkadaşlar. Kusura bakmayın. İnşallah yani çok iyi giden bir şey.
Hmm, anladım. Arkadaşlar bu kişi şöyle söyleyeyim. Siz kendi alanınızda çok umursamaz tavırlardasınız ona göre. O kişiyi umursamıyorsunuz. Kendi alanınızda mutlusunuz. Her bakımdan tamsınız. O onu çok heyecanlandırıyorsunuz. Size çok yükseliyor. Zaten bu kişinin ailevi sizin gibi değil yani. Huzurlu değil. Bulunduğu ortamda mutlu değil. Siz bu ona göre mutlusunuz, huzurlusunuz. Size çok yükseliyor fakat siz sanki çok ihtiyacınız da yok. Bu durum o kişiyi geriyor ve aileden başkaları da zaten araya nifak sokuyor. Bu kişi yani siz, sizden kaynaklı. Siz şöyle söyleyeyim. Siz ona kötü davranıyorsunuz anlamında değil. Fakat sizin özgüveniniz, sizin iyi haliniz, sizin e, her şeye sahip olmanız, onun bazı konularda yetersiz olması ve ailesiyle ilgili yaşadığı problemler, maddiyatla ilgili var sanki veya aile çevresinden bu kişiyi kötü enerjiler sizinle olan enerjisini de düşürüyor diyebilirim. Yani bazı konularda başarıya ihtiyacı var. Siz de ona sanki destek oluyorsunuz. Bir de söylesin bakalım. İçini açsın bugün için. Ne söylemek ister şu an için? Bakın sizi yapmacık, yani sizden samimiyet bekliyor. Şu an tavrınızı samimi bulmuyormuş. Şundan dolayı bakın. Ben sana heyecanlanıyorum. Ben seni istiyorum. Fakat sen e, umursamazsın sanki ben. Umursamaz tavırlardasın. Benim istediğim gibi bana gelmiyorsun. Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum. Tamam, beni istemesen de aramızdaki enerji kopmasın. Ben zamana bıraktım. Oo, çok tripli bu kişi. Çok tripli. Burada bir zamana bırakma, akışa bırakma durumu var. Sizinle olan durum biraz samimiyetsiz buluyor sanki. Neden böyle düşündün? Yani aslında iş dünyasında size layık değil. Bakın kendi de yapmacık böyle e, tilkilikler yapmış. Sizin bu tavrınızı da o şekilde algılıyor. Yani siz ona tavır, mesafe koyduğunuzda sanki tilkilik gibi algılıyor. Bundan kaynaklı fakat sizi kaybetmek istemiyor. Diğer konuda diyor ben zamana bıraktım. Bakın sorunları var zaten. Sorunlu birisi. Aslında sorun siz değilsiniz. Ee, çevresinde bir takım sorunları var. Ee, problemleri var. Çatışma içinde olduğu kişiler var. Enerjisini düşüren kişiler var. Bunlarla, bunlardan kaynaklı. Ben şunu da sormak istiyorum. Siz bu kişiye nasıl davranmalısınız? Bitiriyordum açılımı ama inşallah çıkmamışsınızdır. Siz ne yapmalısınız bu kişiye karşı? İki tane kart alacağım.
Yani arkadaşlar şu tılsım kupa sekizlisine de bir kart alacağım. Burada bir emek harcanan yere sırt dönme var. Ya siz de zamana bırakın arkadaşlar, net. Yani gerekiyorsa evet emek harcadım diyorsanız emekleriniz çok olabilir. Fakat yani kendi dünyanızda bakın, aile kurmakla ilgili bir kart verdi. Mantıklı olanı seçin dedi. Mantıklı neyse onu seçin. Kendi alanınızda, kendi ailenizle olan durumunuza bakın dedi kartlar. Aileyseniz evet emek harcanmış bir konum var ise mantıklı bir şekilde karşı tarafa adımlar atabilirsiniz. Fakat emek harcasanız bile aslan adamı verdi. Bakar mısınız? Siz de zamana bırakın dedi. Ben zamana bıraktım. Siz de zamana bırakın o zaman. Yani madem sorunları var, o sorunları çözsün, öyle gelsin. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Kader çarkı çıktı zaten bakın. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.